Çip okuyucu cihazımız budur. Takılan çipi cihaz üzerinde gezindikten sonra çıkan numaradan kime ait olduğu bulunmaktadır. yirmi sekiz Şubat iki bin on sekiz tarihinde bir yönetmelik yayınlandı. Bu yönetmelikte e, kedi, köpek artı gelinciklerin e, mikroçip ile kayıt altına alınacağı, e, devletin gönderdiği, yolladığı karneler ile de e, aşı takibinin yapılabileceği bir e, karne oluşturuldu. Mikroçipler pirinç tanesi kadar büyüklüğünde deri altına nakledilerek barkod okuyucusu e, yöntemiyle e, okunuyor. Buradan çıkan numaralarla kime ait olduğu, kime kayıtlı olduğu bulunmaktadır. E, yalnız bize gelen sorularda e, en başlıcası bu çiple takip yapılabiliyor mu? G P S gibi bir durumu yoktur. Öyle telefondan veyahut da farklı bir cihazlardan takibi olmaz. Ama bulunduğu zaman hem barınaklardan hem veteriner kliniklerinden e, çip okuyucusuyla okutulup e, kime ait olduğu e, kanıtlanmış olmaktadır. Hayvan sağlığı açısından hiçbir zararı yoktur. Bu sistem en az zaten on beş senedir var olan bir sistemdir. E, bunu daha öncesinden de yapıyorduk ve yapılmışları görüyorduk. Herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor. Fakat e, sosyal medyada da dönen, e, genellikle hasta sahiplerimizin de sosyal medyadan, internetten okudukları kadarıyla e, yapılan bölgeden tekrardan e, çipin düşmesi, e, enfeksiyon oluşturması, sarkom oluşturması gibi durumlar e, olduğunu söylüyorlar. Bizim başımıza gelmedi ama mikron düzeyde e, olabilecek bir olasılık. Şu anda veteriner kliniklerinde bir çip problemleri yaşanmaktadır. Tedarikte biraz sıkıntı çekmekteyiz. Tarım İl Müdürlüklerinde takıyorlar. Sürenin uzatabileceğini düşünüyoruz. Ee, eğer uzatılmazsa da e, bir form doldurularak, beyan verilerek e, yılbaşından sonra da takma işlemi yapılacak gibi duruyor. E, bunu Veteriner Hekimler Odası zaten bize bildirdi. E, beyan için e, gerekli dilekçeleri, dilekçeleri bize ulaştıracaklar. İşte tedarikten dolayı sorun yaşanmaktadır. E, fakat beyanname ile yılbaşından sonra da e, çipler e, bizlere ulaştığı zaman veya da Tarım İl Müdürlükleri de daha müsait olunduğu zaman e, takma işlemi gerçekleştirilebilecek. Verilen formlar, e, beyanlar doldurulacak. E, aynı e, şekilde hizmete devam edecek yılbaşından sonra. Bu çipin takip edilebileceğini soruyorlar. Edilip edilemeyeceğini soruyorlar. E, takip edilemeyeceğini söylediğim zaman da biraz hüsrana uğruyorlar. Ne gereği var gibisinden. E, ikincisi, şu aralar e, pandemiden kaynaklı insanların çipleneceği e, mevzusu dolaştığı için köpeklerin de çiplenmesinden çok korkuyorlar. Farklı bir durum gibi algılıyorlar. Bu konuda da bize tepkiler çok oluyor. Hatta bu korkudan dolayı taktırmayacak olan e, hasta sahiplerimiz de var. Böyle bir şey söz konusu değildir tabii ki.
E, sosyal medyadan e, okuduklarına ve dinlediklerinden dolayı çok korkuyla geliyorlar. Fakat uygulamayı yaptıktan sonra çok basit olduğunu görünce e, hem sevinç yaşıyorlar e, hem de seviniyorlar bu duruma. E, hayvan acı çekmemiş oluyor, e, düşündükleri kadar korkmamış oluyor. Buradan rahat bir şekilde çıkmış oluyorlar. Bazıları ameliyat olacak düşüncesiyle geliyor, anestezi alınacak düşüncesiyle geliyor. Hiç bunların hiçbiri doğru değildir. Rahat bir şekilde sadece iğnesi biraz kalın. Ee, bunun enfeksiyon riski vardır. O bölgeyi alkolle uyguladıktan sonra herhangi bir problem oluşmuyor. Ee, çiple beraber e, yanında pasaport da e, veriyoruz. Bu pasaportun ayrıca kimlik numarası gibi dünyada benzeri olmayan e, bir numara içeriyor. Bunu Veteriner Hekimler Odası tarafından e, tedarik ediyoruz. E, ilk sayfalarında pasaportun kimlik bilgileri oluyor. Hem hayvanın bilgileri hem sahibinin bilgileri artı e, acil durumlarda ulaşabilecek ikinci bir kişinin bilgilerini de bu pasaporta işliyoruz. Akabinde çip numaraları, e, çip, çipi takan veteriner hekimin bilgileri, çipin takıldığı yerler e, bu karneye işleniyor. E, kuduz aşıları, yapılan kuduz aşıları e, karneye kaşeleniyor. Artı sonrasında yurt dışına çıkacağı zaman kuduz titrasyon testi istiyor. E, o testin onayı ile yine bu karneden e, yapılıyor. E, akabinde yurt dışı seyahatlerinde sadece bir kere bu kuduz titrasyon testinin yapılması yeterli olmakta. E, Ekinokok, e, bunu hem dünyada hem Türkiye'de çok önemsiyoruz. İç ve dış parazitlerin tedavisinde insana bulaşmada özellikle çok etkili. E, yapılan ekinokok tedavilerinde ve diğer dış parazit tedavilerinde e, bu karne işlemler oluyor. Artı e, diğer aşılamalarında e, karma aşısıdır, korona aşısıdır, lösemi aşısıdır, bronşin aşısıdır. E, bu aşılar da karneye işleniyor. Çip okuyucu cihazımız budur. Takılan çipi cihaz üzerinde gezindikten sonra çıkan numaradan kime ait olduğu bulunmaktadır.